Merhabalar sevgili seyirciler. Bugünkü kutu programına hoş geldiniz. Bakalım bu hafta arkadaşlarımızın kutularında neler var? Hep beraber izliyoruz. Beni takip edin. Şu an dipteki kutuya gidiyoruz. Acaba kimin kutusuymuş bu? Bir bayan kutusuna benziyor ya da erkek kutusuna benziyor. Yastığı da çok cafcaflı. Adı, çarşaflar çok bayan. Kutuya bakıyoruz. Kiminmiş bu? İsimsiz bir kutu. Alışverişi Prag'dan yapmış. Alışverişi Prag'dan yapmış. Evet, şöyle görüyoruz.
Zengin. Buradan onu çıkarabiliriz.
Zengin. Bayağı zengin. Evet, bu zengin. Bu buna on üzerinden beş veriyoruz. Takip. Bu şeyin, ee, Cem'in, Cem'in kutusu. Pembe bir yastık. Çok hoş bir yastık. Alışverişi Almanya'dan yapmış. Çünkü Meleko diyor. Yani iyi ve kayın sütüdür içmeyiniz diyor. Vay. Şu an kutuya baktığımızda gayet hoş bir alışveriş var. Bu alışverişin ömrü.
Kaç günlük?
Ee, ve şu an e, kurabiye canavarı geldi.
<laughs>
<laughs>
Alamadım.
Şu an Tazmanya canavarı geldi. Kameramız saldırıyor. Süt kimin? Süt e, Cem'in Almanya'dan alınmış. E, gayet hoş bir. Bu kutuya da on üzerinden yedi veriyorum. Biraz zenginlere gidiyoruz. Biraz zenginlere gidiyoruz. Evet. Oo, gözümüze ilk çarpan kutuyu görüyoruz. Bir bayan kutusu. Oo, hediyelik eşya var.
Belli hiç boşalmamış.
Aa, bu kimin? Tuğçe'nin, evet. Tuğçe'nin, Tuğçe Şentürk kutusu ve çocuk kilidi var. Çocuk kilidi var. Ve bunu açmak için çok uğraşıyoruz şu an. Ve açtık kutuyu, evet. Evet. Türkiye, Türkiye'den alınmış e, çok güzel bir alışveriş var ve Prag'dan yapılmış bir alışveriş.
Poşet.
Bu da e, Venedik olması lazım. Yok pardon, Bremen'dendi. Evet, görüyoruz. Çok hoş bir kutu. Şu an hırsızlık da olayları da oluyor. on üzerinden dört veriyoruz bu kutuya. Bu hoşumuza gitmedi.
Kapat, kapat.
Daha zengin bir kutu.
Tuğçe nerede? Bir tanesini aldım ben bunu.
<laughs> Daha zengin bir kutuya gidiyoruz. Evet. Takip etmeli. Kamera arkadaşım. Evet. Şu an ürünleri çıkarmakta bir gizli birisine kalıyor. Evet.
Kapıyı nereden buldun?
Evet şu an <laughs> merhaba Kaan Bey.
Kaan Bey.
Merhaba Kaan Bey.
Hoş geldin.
Ee, kutunuzu çok beğendik. Daha ilk görüşten gördük böyle. Ee, baya bir kabarık. Burada o kamerama yaklaşır mısın? Yaklaşır mısın? Görüyor musun şunları? Bunları görüyor musun? İnsanlar aç, susuz. Şş, görüyor musun?
Bunlar kaç günlük?
Kaç günü? Buna yedek.
Kardeşim bunlar yedek.
Ha.
Buraya girmiyoruz. Bunu açmıyoruz.
Şöyle bir şöyle bir şöyle bir ana formatında ön izleme giriyoruz.
Sen Kaan Bey programımızın formatında.
Bakın Buğra Kaan Çakıroğlu. Adam Gençlik Otobüsü altı bin etiketi yapıştırmış. Ve bu bu da bunun içine cam paketi bu.
Cam paketi.
Yüzde yüz. Aa, evet. E, oha.
O.
Bu kutu on üzeri dokuz alıyor. Bayağı bir aldı. Başka kutuya gidiyoruz. Ve kutusunu korumak isteyen başka bir kişi daha var. Kutusunu korumak isteyen başka bir kişi daha var. Merhaba Bilge Hanım. Merhaba Bilge Hanım. Ee, kutunuzu karşıdan gördük ama bu çok hırçın birisi çıktı.
<laughs>
Yani evet e, tamam geldi.
Kutuma bakmak yok. O tarafa doğru gidin.
Aa, oo, işte
Oh.
Ben daha korumak isteyen insan.
kutu, kutuların prensesi. Kutuların prensesi. Kutu kutu prensi elmamı yersinin e, söz sahibi.
Sömürdünüz be kutumu.
<laughs> Bu çekme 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 onu çek.
Faruk'la bu sömürdüler beni, sömürdüler.
Ee, bir kutunuza bakmamızda bir sakınca görmüyorum.
<laughs> Kutuda bir şey yok ki.
Bir şey yok. Orada ben öyle bir şey var mı? Dediler sarkıyor şu an orada.
Yok bir şey yok.
Çok hırçın çıktı Kasımpaşa'da bu. <laughs> Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Gel bir kutu daha buldum. Çok böyle Alman yapımı bir kutu bu. Aktif falan filan ama bir kesin bir bayan ee, kutusu bu. İsimsiz gene. Gene ismini bilmiyoruz. Etimekler kaynıyor. Bim'den alınmış. Belli. Her yerde etimek kaynıyor. Ee, Activia var. Kendi bağırsak problemleri var tabii. Görmemiz lazım. Alman yapımı bir çikolata var burada. Sarelle var. Bitmedi bu Sarelleler. Ömrüm <laughs> Sarelle geçti. Makarnexler özellikle onlar ölümsüz. Bitmiyor onlar. Makarnexler görüyorsunuz.
Evet.
Burada. Etimekler, eti susamlılar. Tamam, bu kutuya da bir on üzeri altı veriyoruz. Hadi. Oo, evet Büşra Hanım bugün, Büşra Hanım bugün bizim için kutusunu nerede saklamış acaba? Yemek kutu, <laughs> Yemekteyiz programında. Oo. Burada kuzenlerine Alman çikolatası getirmiş. <laughs> Ee, yedi days, seven days neymiş bu?
Kruvasan.
Kruvasanmış. Ee, galiba Bremen'den alındı bu ya da e, Berlin'den. Güzel güzel şeyler var. Bunun içinde çikolatalar var.
Çikolata var.
Maşallah diyoruz. Yani Doğuş çayları da görüyoruz. KitKat'lar full çikolatayla besleniyor ve evet bunlar kesin akrabalara gelecek olan çikolatalar. Çok belli. Ee, Büşra Hanım'ın misafirperverliği için on üzerinden yedi veriyoruz. Ve başka bir kutuya gidiyoruz. Bilge dedi kutuma bakın dedi. En sonunda Emin yanına geldi.
Çağırmadı çağırmadı.
Oo!
O da onun kutusu değil zaten.
Bir saniye. Derya'nın kutusuna bakıyoruz. Evet, ee, Prag'dan alınmış bir su hala kullanıma değer. Şişe artık buharlaşmış farkındaysanız. Ee, Tekno. Bu ne gerek var? Ben bunu anlamadım. Pikniğe mi gidiyoruz burada? Ben bunu anlamadım. Alman çikolatası.
Kimin kutusunu açtınız?
Alman çikolatası. Eee...
Bilmiyorum kimin kutusunu açtınız?
Vay, bir alışveriş yapılmış burada. Çay alınmış. Ekmek var
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Fo- bir dakika.
ve ben burada ekmek
Nihat,
Koyar mısın?
var mı diye bağırıyorum.
Nihat.
Ekmek yok diyorlar.
Nihat fon müziği vereyim kardeşim ya. Acı, acitasyon vereyim mi? Acitasyon mu?
Yok acı değil abi. Şurada acı şey yapacağız. Evet. Ver abi sen.
Dur.
Şey neydi o?
Olmuyor. Çalmıyor. Bozuk herhalde bu.
Arasına parası.
Oo, alışveriş Prag'da yapılmış. Hepimiz açız.
Çikolata bırak.
Hepimiz bir suya bir talimiz.
Bıraktım teli.
Açlıktan ölüyoruz. Halimizi gör Acun. Mahvolduk. Bittik. Derya'nın kutusu. Aa bir dakika lan, Derya'nın kutusu bu. Ben yanlış bir kutuya gitmişim. Pardon. Pardon pardon. Bu kutu kimin harbiden?
Kırmızı çıktı.
Baksana bu kutu ölmüş. Baksana perte çıkmış anasını satayım bu kutu. Oo. Bu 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 tam bir babacan kutusuna benziyor.
Oo, o ne?
Bakıyoruz şimdi.
Ver gazı. Ver müziği.
Yine etimek. Yine etimek. Yavaş açıyoruz. Bu ne lan? Hediyelik kaynıyor burada. Ohoho! Çok şeker meraklısı. Bağırsak problemi var. Bir kere. Oha!
Ne lan o?
Hande'nin o kutu. <laughs>
Hani
<laughs> Kapat kapat.
Oo, bir bir, bir şey daha alınmış.
Ha, yapıyor mu? Anladım.
Ojeyle besleniyor galiba.
Bir euro ya.
Kendisi sakızla beslenen bir insan. Sakız.
Bu sakız yap.
Ve
Çetin
Yani
Mercedes.
Çetin.
her attığı sakıza farklı bir yemek tadı alan bir insan. Bakıyoruz. Evet, arkadaşım da fon müziğini veriyor.
Abi var mı şey?
Mehmet'in kutusuna bakıyoruz.
Abi sakız versene.
Adam Mercedes meraklısı. Sakız.
Can you give me gum?
Kendi gibi gam gam <laughs> mor mos gam anasını satayım.
Hadi o zaman bir tanesini açıyoruz.
Açma abi, hiç şey yapma ya.
Evet. Hediyelik şey. O bir şeyler almış. Bir şeyler almış.
Oo.
Mehmet, program yapıyoruz burada.
Ya yarısını üstüme aldım zaten çocuğun.
Her attığı sakızda farklı bir yemek tadı alıyor.
Adam memleket özlemi duyuyor.
Memleketi özlemi duyuyor. Yani bildiğin Ülker'le anlaşması var yani.
Serpmeköy.
Şarkı sponsor almış bildiğin.
Evet. Onu nasıl bildin lan?
Heh. Tahmin edebiliyoruz. Biz medyayız. Ee, bardak almış. Hiç dokunulmamış bardak. Çünkü hiç sıvı şeyi yok. Hep
Çünkü sürekli M C D'den yiyor. Beleşçi arkadaş.
evet, evet. Hep mecliden yiyor. Bu kutuya on üzeri dört veriyoruz.
İçmiyorum ben. Az önceki birdi.
Sakızlardan birazcık etiketlendik ama o yok. Yastık çok cafcaflı.
Rakiplerime başarılar diliyorum.
<laughs>
Kardeşim birinci ben mi olacağım?
Bilge herkesi pasladı biz ama şu kutusunu göremedik. Artık görüyoruz. Bizim çıkarttı. Evet.
Hadi hiçbir şey yok. Hep içecek ya.
Bilge sıvıyı tüketen bir insan. O görüyoruz. Sıvıyı tükettiği için Nescafeler, çaylar ve gizli saklanmış bir erik suyu var.
Evet.
Ta Ankara'dan alınmış ama hala açılmamış.
Evet.
Ee, kolalar var gördüğünüz.
Paris'te saklıyorum.
Süt var.
Ton balığım var.
Of of of. Protein ve vitamine dikkat eden bir arkadaş bu.
Tabii.
Nutella var. İşte gizli saklı. Çorbalarımız var. Sütler hiç dokunulmamış. Yani
Hep poşet çay var, hepsi poşette kalmış ama.
Hayır, dokunulmuş. Bak bu içildi.
ee, evet.
Allah'ım ya.
Bu arkadaşın kutusuna on üzerinden altı veriyoruz. Sıvı ağırlıklı olduğu için.
Ağırlıklı olduğu için.
Ve son bir kutuya daha gidiyoruz. Bakalım hangi zengin? Bünyamin abinin kutusu. Hayır diyoruz.
Kutu, kutum yok, kutuma gitme.
Bakalım kimin kutusu var? Zengin bir kutu. Zengin bir kutu. Zengin bir kutu. Zengin bir kutu. Hayır, bu kutuya gitmiyoruz. Gelin. Amorsan çek.
Mustafa çekme.
Evet. Arkadaş çok e, baklagilleri tüketen bir e, yarışmacımız. Etimek her zaman gibi. Yine var.
Sen buna baktın ki.
Baktın mı buna?
Biz buna
Evet.
Baktım gibi kalktı.
baktık ya. Etimek dedik. Oo.
Misafirperverimiz, evet, şu an gidiyoruz oraya.
Bu rüşvete girmiyor herhalde değil mi?
Büşra Hanım bir puan da almak istiyor. Önce kameraman arkadaş, önce muhabir alıyor.
<laughs>
Kameramana ben veriyorum. Tamam. Kameramana ben veriyorum. Buyur kardeşim.
Yok kurucumu ben yemiyorum.
Kameraman arkadaşıma ben veriyorum.
Güzel bir şey diye geldim ama kuru üzümmüş.
Tamam.
Evet, misafirperverliğinden iyi bir puan daha verdik.
Ben gidiyorum ya.
Ee, oraya baktık galiba.
Baktık oralara hep.
Şu. Aha.
Kapanış.
Burak abinin kutusu.
Şimdi
Ölür müsün?
aha. Bu kutu bayağı bir bereketli. Şifreli bir kutu. Bu kutuyu nasıl açacağız bilmiyorum ama şöyle bir kutuyu açabileceğimiz bir insan lazım.
Şurada çeker misin? Artı dokuz baba yüreği itemişim ben.
Evet, çekiyoruz şunu.
Almanya'dan En baştan kalan bir şey değil mi?
Çekiyoruz şunu. Kendisi Space'e item kullandı. Akraba çağırma itemi. Çağırınca bunu aldı. Kameraman arkadaşım.
Baba yüreği itemi. Arkadaşlar yiyebiliyorsunuz.
Böyle bir şeyler hala yiyebiliyorsun.
Puan almaya bakıyor bugün.
Hala yaşayan şeyler var.
Gel.
Yok bunu dün yaptım.
Ne oluyor lan burada?
Dün lan vallahi dün. Arkadaşlar gelin. Ya oldu birader ya. Herkese yet.
Son kapanışı senle yapacağız. Takip. Takip etmedi. Şu an o puan kazanmaya bakıyor. Deniz feneri.
O oylarını bana vermeyeni.
Gel. <laughs> Gel. Bakıyoruz. Kaan yazın otuzlar otuzları gönderi. <laughs> Anında bir puanda. Kalkar mısın? Program yapıyoruz. Son kutuyu sen yapıyoruz. Lütfen.
Kutumda bir şey yok diyorum.
Abi sen göstereceğiz bir şey yok yani, program yapıyoruz burada. Kalkar mısın? Zor, zorluk çıkarmayın hanımefendi.
Kalkamam. Oturuyorum şu an, yapmıyorum.
Kalkar mısın?
<laughs> Hayır.
Program yapıyoruz. Hanımefendi. Kaldırır mısın birader? Birader kaldırır mısın şunu? Kameramanı saldırıyor. Bir dakika arkadaşım şu an gücünü topluyor. Kalk lan diyor. Kalk. Çekmek bunu siliyoruz banttan şey artık. Son kapanış.
Hediyelerim var orada benim.
Tamam bir dakika.
Sömürdünüz be beni.
Evet. Sömürülmüş bir kutu.
Allah şunu. Şu ikisi, şu ikisi beni sömürdü.
For Faruk.
<laughs> Şu ve şu.
Şimdi. Şimdi.
Açma lan kutumu.
Daha çok böyle ee, BİM ürünlerine ağırlık verilmiş bir
Ne
Open, open, open.
kutu.
bimi ya? Carrefour'dan <laughs> aldım hepsini.
Bu Carrefour'danmış pardon.
Toptan takılmış ya.
Hmm, bakıyoruz.
Küçük kutu çok.
Açma demiyor muyum?
Çıkarmayacağım.
Open, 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 open.
<laughs> Hediyelik eşyam.
Hediyelik eşya.
Bak hiçbir şey kalmamış ya kutumda.
Kuzenlerine. Oo, bu kutu çok kötü ya.
Zeytin var abi.
Zeytin var.
Fakirlikten ölüyor.
Zeytin lüks değil mi şu an?
Oo.
Türkiye'den beri
O zenginler ölsün, Nutella'dan selamlar aldı.
<laughs>
Oo.
Bırak onu.
Kapristan bile dayanılmıyor artık, çöküyor artık. Faruk bu kutuyu soyma oğlum. <laughs> Ölmüş zaten.
Kapanış yap.
Bunu kapanış yapıyorum. Şimdi oraya gidiyoruz bir saniye.
Ben kapatırım, git. Defol.
Birçok kutu gördük. Birçok kutu gördük. Herkesin kutusuna şahit olduk. Herkes aç. Herkes susuz, susamış. Herkes yorgun. Bir de şöyle bir genel al. Ben arka fonda konuşayım, sen pan yap.
Arkadaşlar içeri
Bunu da çek bunu. Bunu da çek bak. Bunu da çek.
Hırsızlığı alır mısın? Hırsızlığı. Kapanış yap yaptırmadınız hala bana.
Beni de alır mısın? Bak ne haldeyim.
Herkes ölmüş.
Kurabiyeyi kemiriyorum.
Herkes Survivor adasından geliyor. Bakın.
Kaan şu an iyi puanları aldı. Bugün on mesaj gidecek ona. Başardı.
<clears throat> Artı birleri alabilir ama.
A- artı birleri alacak.
Artı bir puan alabilir.
Kokonatlarımı paylaşmayı severim.
Hı.
Hindistan cevizlerini de paylaşmayı severim.
İyi. İyi tamam.
Bu almayı direkt seviyor.
Ben almayı çok seviyorum.
<laughs> Evet, kapanış yapıyorum. Evet ee, arkadaşım hala
Dur.
Fundem gel Fundem.
yapıyor. Hala artık şey yap bunu.
Gel.
İzleyiciler görmesin torpil olduğunu.
Teşekkür
Kardeşim.
Kameram arkadaşım zımadan çıktı. Seyirci, sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Derya abla.